Türkiye'de bir yandan afetzedelerin yaralarını sarmak için çalışan kulüpler, bir yandan da saha içi için hazırlıklarına devam ediyor. Fenerbahçe yönetimi de transfer döneminin uzaması sonrası kadroya bir kanat takviyesi yapmak için girişimlere başladı. Patron Jesus'un onayı sonrası iki isim belirlendi. İkisi de Fenerbahçeli taraftarların istediği isim: Hakim Ziyech ve Fabio Borini. Peki sizce Fenerbahçe'ye hangisi gelmeli? İki oyuncu stil olarak birbirinden çok farklı. Ancak hangisinin sarı lacivertli formayı giyeceğine göre Jesus sistemini revize edecek. Bir numaralı isim tabii ki Ziyech. Faslı yıldız çok istediği Paris Saint-Germain transferi Chelsea'nin yanlış evrak göndermesi nedeniyle iptal olunca oyuncu fazlasıyla sinirlendi. İngiliz ekibinin menajeri Graham Potter oyuncusunu kesinlikle bırakmak istemiyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu ise tekliflere açık. Fenerbahçe'nin ilk girişimi yaparak Chelsea'ye kiralama niyetini bildirdiği kaydedildi. Galatasaray'ın Zaniolo transferinden sonra Fenerbahçe'nin de Hakim Ziyech'i çekmesi gerek. İngiltere ekibinden gelecek yanıt bekleniyor. Ziyech transfer olması halinde Jesus, İrfan Can'dan beklediği kanattan oyun kurma görevini Faslı Yıldız'a verecek, vermekte zorunda. Ve Fabio Borini listedeki diğer oyuncu konumunda. İtalyan futbolcu Karagümrük'te müthiş bir sezon geçiriyor. Ligde yirmi maçta on üç gol atıp sekiz de asist yapan tecrübeli yıldız Fenerbahçe'ye gelmek için istekli. Ancak Karagümrük'ü takımın en skorer ismini göndermesi konusunda ikna etmek pek de kolay değil. Borini'nin gelmesi halinde Jesus yeni öğrencisini sol kanada monte ederek Valencia ve Batshuayi'nin üzerine binen skor üretme yüküne destek olmasını sağlayacak. Eğer Borini Fenerbahçe'ye gelirse geçen sezon Trabzonspor'un Visca transferi gibi Borini de çok önemli bir transfer olup şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'ye çok büyük katkı sağlayacağı kesin. Peki hangisi gelmeli? Ziyech mi? Borini mi?